Evet, bugün komşumun eee ocağında yağ yandığı için kendisinin evinde yağ çöz ürünümüzü deneyeceğiz sizinle birlikte. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Kapıyı çalıyoruz. Evet, biz geldik. Yağ çözümümüzle birlikte.
Geldiniz.
Öncelikle komşumu sormak istiyorum. Nasıl böyle hale geldi?
E, dün burada bir şey kızartırken yağ taştı ve e, taşan yağla birlikte yemek pişmeye devam ettiği için yağ burada yandı. Uzun bir sürede e, yüksek ateşte yandı ve yapıştı üstüne. Daha sonra ben X bir firmanın ürünüyle ovdum, telledim. E, tekrar makineye attım ovduktan sonra makineyi de yoğun programda çalıştırdım. Fakat hali hala bu maalesef. Şöyle gördüğünüz gibi yanık bir şekilde duruyor.
Evet.
Çıkaramadım. Şimdi tekrar e, yağ çözle deneyeceğiz.
Evet, denedikten sonra videomuz geliyor.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby.
Bayağı inatçı bir leke olduğu için ilk haline göre çok güzel bir sonuç aldık arkadaşlar. Döküm olduğu için üstündeki leke çıkmadı ama şu şekilde gösterebilirim. Yağ çöz sayesinde inatçı lekelere son diyoruz.